Herkese merhabalar. Koskoca bir yılı geride bıraktık. Mükemmel bir seri çektik. Umarım hepiniz izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Şimdi yeni yılın da ilk videosu olacak bu. Ve tabii ki birazcık da yılbaşı ile ilgili bir video. Elimize kalan birkaç bir şey var. Yılbaşı sofrasından kalanlarla mükemmel bir sandviç hazırlayacağım. Yüksek bir ihtimal Instagram'da ya da YouTube'da böyle farklı tariflerde, bilhassa yabancı kanallarda ve sayfalarda görüyorsunuzdur. Leftovers diye, hani bu yılbaşı ve Noel sofrasından geriye kalanlarla böyle yeniden evde kalanları değerlendirerek yeni bir yemek yapmak üzerine kurulu bir tarif olacak bugünkü. Benim elimde ise böyle biraz bir tavuğun yarısından daha az bir kısmı var. Hatırlıyorsanız daha önce bütün piliç yapmıştık yılbaşı serisinde. Onun gibi bir bütün tavuktan kalan tavuğu parçalayacağım ve bunu birkaç şeyle lezzetlendirip mükemmel bir sandviçe dönüştüreceğim. Tabii ki bu tavuğu ayıklamak için şimdi ellerimi biraz kirletmem gerekiyor. Bu tavuğu tüm derisini ve şu göğüs kısmını, kalça kısmını, but kısmını şöyle çok inanılmaz tiftik tiftik değil ama şöyle parçalar halinde ayıklıyorum. Şimdi tavukları doğradım. Yani daha doğrusu doğramadım, ayıkladım güzel bir şekilde. Hatta içinde kalan hatırlarsanız bütün piliç pişirirken tavuğun içerisinde böyle bayağı iri kıyım doğradığımız soğanlarla doldurmuştuk. O yüzden o kalan soğanlar da burada. Yani tavuğun içinden kalmıştı tabii ki. Bunu da bir sandviçin içerisinde karamelize olmuş soğan gibi kullanacağım. Ama sizin elinizde bu soğandan yoksa eğer hani ekstra soğan koyabilirsiniz. Ama zaten iki alternatifli yapacağım. Burada kırmızı soğan turşum da var. İki sandviçin de lezzet yani arttırıcıları farklı olacak. O yüzden bu kırmızı soğan turşusunu da kullanabilirsiniz varsa eğer dolabınızda. Kendiniz sıfırdan yine bir tereyağında soğan kavurarak karamelize soğan yapabilirsiniz. Soğan bu sandviçte tavukla beraber çok yakışıyor. O yüzden lütfen bir karamelize soğan ya da bir soğan turşusu falan mutlaka kullanın. Şimdi didiklediğim tavuklara, yani genel tavuğun tuzu vardı evet ama biraz daha tuz ilave ediyorum. Biraz da karabiber ilave edeceğim. Bunlar böyle kenarda Duracaklar. Şimdi bir ekmek meselesi var. Bir döküm tavam var. Döküm tavamda bu ekmekleri kızartacağım. Tabii kızartmadan önce ise tereyağlamak istiyorum. Ben böyle ekşi maya normal köy ekmeği kullanıyorum. Siz böyle ciabatta falan, böyle baget maget o tarz ekmeklerle de güzel olur. Şöyle ekmeklerin her iki yüzeyini açtım buraya. İki dilim ekmeğim var. Şuradaki tereyağımı aldım. Oda sıcaklığındaki erimiş bir tereyağı bu. Her iki tarafında güzelce tereyağı alıyorum ekmekleri. Şimdi hops, güzelce yağlıyorum. Şimdi ekmeklerin bu alt kısımları şuraya tavaya geldi. Bunlar kızaracak olan alt kısımları. Bir de şu üst kısımlarına bolca yine oda sıcaklığındaki tereyağından sürüyorum. Şimdi bu ekmekleri ocağın üstünde bir 5 dakika kızartacağım. Şimdi ekmeklerin her iki tarafını da güzelce kızarttım. Ekmeklerim burada hazır. Az önce burada yani ekmek, bu arada ekmeklerin üst kısımlarını da ayrı bir şekilde kızarttım burada tereyağıyla. Burada iki tane ekmeğimin hem altı hem üstü var. Az önce de tavuklarımı tuzlamıştım ve karabiberlemiştim. O tuzladığım ve karabiberlediğim iri tavuk parçalarını şimdi bu üst kısmına böyle güzel bir şekilde yığıyorum ekmeklerin. Biraz tavuğu tabii ki de bol bir sandviç oluyor bu. Asla az bir tavukla. Yani tabii ki güzel olur ama bol olunca ekstra lezzetli oluyor. Şöyle elinizle bastırabilirsiniz.
Şimdi burada iki tane alternatifli yapacağım demiştim. Biri kırmızı soğan turşulu, diğeri ise şu karamelize soğanları dahil ediyorum. Onları da güzelce bastırıyorum. Ve elimde 4 dilim iri dilimlenmiş kaşkaval peyniri var. Onları şöyle koydum. Ve şimdi önceden ısınmış olan 180 derecelik fırına üstleri hafif böyle eriyip tavukların da ısınmasına sebebiyet verecek kadar, yani böyle hafifçe ısınacaklar. Kızartmıyoruz. Atıyorum. Az önce inanılmaz talihsiz bir olay yaşadık burada. Şu kavanozun soğan turşusunun üst kısmını gördüğünüz gibi döktüm. Bayağı <laughs> talihsiz bir şey. Burası iğrenç derecede böyle berbat, böyle sirke oldu. Çok kötü koktu. Onları temizlemekle uğraştık falan filan. Hani arada böyle talihsizlikler oluyor, talihsizlikler oluyor. Ama soğan turşularını kurtardım. Benle beraberler. Çünkü bu sandviçin içerisine girecekler. Fırından şimdi bu güzellikleri çıkartıyorum. Ups. Ho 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 ho. Mükemmel kokuyorlar. Şimdi bunlar benle beraberler. Fakat bu ekmeklerin üst kısımlarını biraz lezzetlendireceğiz. Ama öncesinde bu arkadaşları şuraya alalım. Şimdi burada iki tane sandviçim var gördüğünüz gibi. Bunun içerisinde az önce zaten yaparken koymuştum. Karamelize soğan koymuştum. O yüzden bu sandviçte soğana devam etmeyeceğim. Bunun zaten karamelize soğanı var. Ama bu sandviçi az önce de yere döktüğümden kurtardığım geriye kalan kırmızı soğan turşularından şöyle bolca koymayı düşünüyorum. Şöyle bu soğan turşularını şuraya güzelce dağıtıyorum. Şimdi ekmeklerimin üst kısımlarını lezzetlendireceğim. Nasıl lezzetlendireceğim? Bu kırmızı soğan turşulu olana bolca hardal, bu karamelize soğanlı olana da bolca mayonez koymayı düşünüyorum. Eğer sizin kendi evde yaptığınız hardalınız ve mayoneziniz varsa, ben ara ara yapıyorum ama şu an elimde kalmamıştı. O yüzden genelde dışarıdan satın almayı tercih ettim. Kaliteli bir mayonezi kullanıyorum. Şöyle bolca. Bu mayonezli olan ve karamelize soğanlı olan sandviçim. Bunu şu şekilde şöyle göstereyim. Güzelce bastırıyorum. Şimdi buna ise kırmızı soğan turşulu olan sandviçim. Şöyle biraz hardal dağıtıyorum.
Sonrasında yine bu arkadaşı da güzelce bastırıyorum. Ve sonrasında şuradan bir bıçak alıyorum. Ve izninizle bu güzel sandviçi şu şekilde deneyeceğim. Mükemmel. Çünkü çok iyi. Gerçekten elimizde gayet lezzetli bir tavuk vardı. Bu tavuğu en iyi şekilde değerlendirdik. Güzel kızarmış bir ekmeğin arasına bol hardal, kırmızı soğan turşusu, bunda ise bol mayonez, karamelize soğanla birleştirdik. Gayet mükemmel bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin. Yani elinize tavuk kalmazsa bile bu tarz bir tarifi deneyebilirsiniz. Hani sırf bunun için tavuk yapılıp denenebilir yani. Şimdiden denerseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılda daha güzel videolarla devam etmek üzere. Hoşça kalın.